Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle konuma geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar dört yüz yetmiş yedi abone olduk, neredeyse beş yüze çok yaklaştık. Bunun için e, bana destek olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan onların hepsini öpüyorum. Bugün de bunun şerefine sizler için e, Barbie tenis koçu setini açacağız. E, önü bu şekilde, kutudan incelemeyeceğim. Aç, açıp da inceleyeceğiz. Konuşamadım seti. Arkasına da bakalım. Yanı bu şekilde yine bestek Barbie'leriyle e, resimlerini koymuşlar. Burada da setimizin resmi var ve bunun bir bale seti daha var. Tenis seti de var. E, işte burada böyle bilgiler falan yazıyor. Çoğu yabancı değil zaten. E, aralarında mesela şunun içinde bir tane Türkçe, bir tane Türkçe, bir tane Türkçe olmak üzere var. Evet arkadaşlar, artık açmanın vakti geldi. Dayanamayacağım. Şurayı kesiyorum. Kutu daha kolay açılımlı gibi geldi bana. Bir de arka planını bozmadan açmak istiyorum. Ben bunu açıp geleyim çünkü bozmak istemiyorum. Arkadaşlar buradan açmaya çalıştım ama set buradan açılıyormuş. Ee, şimdi açalım buradan. Arka planımız için de ayrı bir karton yapılmış bu arada. Evet, arka plan <laughs> müthiş. Bununla ilgili bir dizi de çekerim. Şimdi bunu bozmadan yavaşça açmak istiyorum. Şimdilik iyi gidiyoruz bozmadan. Raketlerimi çıkardım. Şöyle. Heh. Tamamdır. Bu da e, tenis çantamızı inceleyeceğiz birazdan. E, Barbie'yi en son çıkartalım. Bir tane böyle e, tenis filesi gibi bir şey çıkıyor içinden. Tenis filesi gibi bir şey değil yani. Çıkarttım sayılır. Şurada sanırım açmamışım, evet. Ve arkadaşlar ben şu tatlı Barbie'ye çok sevindim. Çünkü bende hiç bunlardan yoktu. Chelsea'lerden küçük bu. Chelsea'ler benim bildiğim kadarıyla altı veya yedi yaşlarında. Bu tatlı Barbie de e, altı yedi yaşlarında, yedi yaşlarındaysa Chelsea'ler olsun olsun üç veya dört yaşında olur yani. E, onu da çıkartalım şimdi. Buraya lastiklemişler sanırım.
Çıkarttım. Evet, çok tatlı bir şey. Bunu da inceleyeceğiz birazdan. Bu da filemiz. Bu şekilde teniste e, oynayabiliyorlar. Böyle vurabiliyorsunuz top. Bu arada top çıkıyor mu? Evet, çıkmıyor ucundan. Bu şekilde. Şimdi gelelim setimizin en büyük parçasına. Zaten setin adı da o yüzden o ismi almış. Tenis koçumuzu açalım. Şimdi en önemli kısım. Saçını kesmeden kutuyu açabilecek miyiz? <laughs> Heh, buldum arkadaşlar. Siz de buradan açabilirsiniz. Buraya böyle kesersek saçını da kesme ihtimalimiz neredeyse yüzde sıfıra düşer. Normalde bunları böyle Barbie'nin kafasını e, tutup çekmek gerekiyor ama ben e, şimdi arka plana zarar vermek istemediğim için öyle yapmıyorum. Neyse ben açıp geleyim ben bunu. Evet arkadaşlar, seti açtım. Müthiş bir set. Barbie'den başlayalım incelemeye. Barbie e, turuncu saçlı Mektubu bebeğinin neredeyse aynısı. Çok benzettim. Bir tek saçları kahverengi. Yumuşacık saçları var. At kuyruğu yapmışlar. Gözleri kahverengi. Çilli bir Barbie. E, dudaklarında ruj yok gibi, yani makyajsız gibi çok sade bir makyajı var. Kolunda bilekliği var. Çıkartabilirsiniz isterseniz. Elini beline koymuş bu şekilde. Elbisesine geçelim. Elbisesi etek tişört şeklinde değil arkadaşlar. Tek parça ve e, aynı zamanda cırt cırt da çıkabiliyor. Bu şekilde desenleri var önünde. Ayakkabıları çok güzel arkadaşlar. Pembe spor ayakkabıları var ve e, kıyafetine de çok uyumlu yapmışlar. Bacaklarını böyle açabiliyor. İleri geri oturabiliyor. Böyle eklemleri yine dediğim gibi kolları ve başını boynunu döndürebiliyor. Çok güzel bir bebek. Ve bakalım ayakta durabiliyor mu? Kesin duramıyor ve duramıyor. <laughs> Zaten neredeyse hiçbir Barbie duramıyor. Şimdi gelelim tatlı Chelsea diyeyim. Chelsea diyeyim, evet. Ee, çok güzel arkadaşlar ve çok hoşuma gitti benim. Bunun e, ne olacağına ben daha karar veremedim ama belki e, şey olabilir. Rüya'nın bebeği var hatırlarsanız. Bebeğinin e, büyümüş hali olabilir. Bunu kullanırız biz de. Sizce ne olmalı? Yorumlara belirtin fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın lütfen. On, öyle be- beraber belirleyelim hangi, kim olacağını. Çünkü dizide oynatmak istiyorum. Saçları koyu kahverengi. Gözleri kahverengi. Birazcık daha böyle e, teni koyu. Elbisesi böyle mavi, beyaz ve e, pembe üzerine yapılmış bir elbise. Ayaklarında ayakkabıları var ve ayakkabıları çıkabiliyor. Evet, bu şekilde.
Elbisesi çıkabiliyor aynı zamanda. Kolları böyle yana bütün böyle oynayabiliyor. Bu da aynı şekilde. Bacakları oynayabiliyor, oturabiliyor, böyle yapabiliyor. Ve e, boynundan oynuyor. Bu şekilde çok tatlı bir bebek. Ayrıca ayakta da duruyor <laughs> ama şöyle durabiliyor. Oturtalım ama şimdi. Evet, e, geçelim raketlerimize ve çantamıza. Raketlerimiz e, bakalım elinde tutabiliyor ama bu küçük bebeğimiz için tutabiliyor. Şöyle koyalım. Bir dakika. Heh, tamam. Evet, gayet rahat tutuyor eline raketini. Barbie'miz tutabiliyor mu peki? Evet, onun da eline göre yapılmış. O da tutuyor. Şimdi gelelim çantaya. O, <laughs> dev, devirdim neyse. Buralarda çantada e, yine yeşil ve pembe üzerine yapılmış bir çanta. Çoğunlukla yeşil kullanmışlar. Raketlerimizi koyabiliriz. İçine su şişesi, su şişesi koyarız. Buraya e, küçük raketimizi koyabiliyoruz. Büyüğü sığmıyor buraya. Bir dakika, sığıyor mu yoksa? Yok, sığmıyor. Buraya da büyüğü koyuyoruz. Bu şekilde bir çanta oluyor. Çok şirin. Burada da e, yine bir filemiz var. Fileyi dediğim gibi bir dakika Barbie'de deneyelim. Eline raketini vereceğim. Bu şekilde takalım. Tamam. O. Arkadaşlar setimizi e, şimdi deneyelim be. <laughs> Küçük de deneyelim çünkü tam tutturamadım elime. Bu şekilde e, bir karşıya, bir buradan, bir buradan oynatabilirsiniz. Ben şu an beceremedim onu. Buradan e, fileden çıkabiliyor. İsterseniz bu şekilde e, kullanacağımız zaman da bu topu. Evet arkadaşlar, setimiz bu şekilde. Ben çok beğendim. E, bayıldım sete, hatta beğenmedim, bayıldım. Tavsiye ediyorum, çok güzel bir set. E, beğendiyseniz videoma like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.